Dostlar, canlar, selamlar. Nasılsınız, nasıl gidiyor? Uzun zamandır yoktuk oralarda, buralarda. Size güzel haberlerim var. Öncelikle bu biraz uzun bir video olabilir. Benim boş muhabbetimden dolayı onu bir söyleyeyim. Şöyle ki bir Morrowind mod pack var. En başta ondan bahsedeyim. Toplam 138 mod. Tek tek modları birlikte yapacağız. Güzel bir seri olacak. Onun haricinde şöyle, biliyorsunuz ki Skywind diye bir şey var. Bu Skywind çıkmasına az kaldı. Onu bir belirteyim. Yanlış değilsem az kaldı, evet. Diğer güzel şey Elder Scrolls Türk topluluğu Morrowind'i Türkçe'ye çeviriyor. Bir Türkçe yaması olacak. Şöyle ki bu sevgili dostlar sağ olsunlar. Şöyle burada gördüğünüz gibi. Sevgili dostlar sağ olsunlar. Bu Türkçe yamayı Skywind'de de paylaşacaklar. Skywind'de oynamak için şöyle ki kesinlikle orijinal bir Skyrim Special Edition'a ve Morrowind'e sahip olmanız lazım. Onu baştan söyleyeyim. Diğer bir husus şu. Oyun modlarla Türkçe yamaya uygun mu değil mi? Kesinlikle bilmiyorum. Morrowind modlanması biraz daha zor bir oyun. Skyrim gibi değil. O yüzden tane tane gideceğiz. Ağır ağır, yavaş yavaş gideceğiz. Ben bu videoları paylaştığımda çoktan bütün videoların serisi bitmiş olacak. Onu da söyleyeyim. Her gün bir video otomatikmen paylaşılacak, atılacak. Siz sevgili dostlar için böyle bir mod rehberi yaptım. Rehberimi bir ihtimal Elder Scrolls Türk forumunda paylaşabilirim. Çünkü galiba yok. Hiç yok. Bir tane bile yok. Elder Scrolls Türkiye sitesini takipte kalın. Ayrıca Arena ve Oblivion Türkçe yamaları da var burada. Onu söyleyeyim. Discord'una da katılabilirsiniz. Tamamıyla şu an rastgele açıp yaptığım bir şey. Facebook'tan ve Twitter'dan vesaire takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi tamamıyla rastgele açıp size gösterdim. Derdimiz Morrowind modlamak olduğu için. Şimdi Dediğim gibi bunları sabırsızlıkla bekliyoruz. Ama öncelikle Morrowind'e aşina olmak için. Morrowind zor bir oyun. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Ama çok eski bir oyun olduğu için sizin içinizde biraz şey olabilir. Yani oynayamıyoruz hocam kafası olabilir. O konuda size yardım edeceğim. Bir 3 dakikalık, 4 dakikalık boşumuzu yaptığımıza göre geçişimizi yapalım. Şimdi öncelikle Morrowind'i indirdik, kurduk. Oyunu bir kere açıyoruz dostlar. Şimdi Data Files'a geliyoruz. Tamamdır, burada bir problem yok. Options'a geliyoruz. Burada bir problem var. Böyle yaptık. OK diyoruz. Şimdi Play'e basıyoruz. Haydi bakalım. Evet, oyunu açarken küçük bir problemle karşılaştık. Onu çözmek zorunda kaldım. Şimdi şunu düzelteyim. Şimdi oyunumuzu bir kere açtık, kapattık. Oyunu komple açmamıza, oyunu başlatmamıza gerek yok. Onu bir baştan söyleyeyim. Oyunu açıyoruz, ana ekrana geliyoruz, exit yapıp çıkıyoruz. Okey, burada tamamız, sağlamız değil mi? Güzel. Şimdi dostlar, oyunumuz gördüğünüz gibi Steam üzerinden. Şöyle şunu kapatalım. Şöyle şuradan açayım. Gördüğünüz gibi buradan Steam üzerinden. Hemen şöyle gelelim. Şimdi öncelikle Mod Organizer. Hocam neden Mod Organizer gibi sorular sormaya başlayacaksanız baştan modlamayı bırakın. Çünkü Morrowind'de şu an en uyumlu modlama bu. Başka modlama yok. Onu baştan söyleyeyim. İki tarafta üzülmesin. Şimdi gelelim. Şimdi Mod Organizer. Şunu şöyle şuradan klasörümüzü açalım. Şimdi burada ne demişim? CMO2 klasörüne yükleyelim. Okey. Şimdi dostlar. Şuradan MO2 klasörümüz hazır. Buradan açalım. Arşivimizi, bunu kopyalayalım. MO2 klasörünün içine atalım. Evet, tamamdır. Arşivimizi kapatalım. Şimdi Mod Organizer'ı öncelikle uyumluluk sorunu giderme diyoruz. Bu işi bir çözelim. Önerilen ayarlar neymiş? Windows 8. Programı sına diyoruz. İleri diyoruz. Evet, programlar için kaydet diyoruz. Buna cancel diyoruz. Evet, program için kaydet diyoruz. Hemen kapattık onu. Haydi bakalım. Tamamdır. Sorun gidericiyi kapat diyoruz. Şimdi özellikler.
Tüm kullanıcılar için diyoruz. Windows 8 yönetici olarak tamam. Şimdi bu F5 diyoruz. Çözdük. Sağ tıklıyoruz ve yönetici olarak Mod Organizer'ı çalıştırıyoruz. Şimdi bu kısmı dikkatli izleyelim. Create a new instance diyoruz. Buradan nerede? Morrowind. Morrowind'i seçtik. OK dedik. Falan filan falan filan dedi. OK dedik. Sizde çıkabilir, çıkmayabilir. Şimdi bakın burada bana diyor ki Morrowind. Burada Fallout New Vegas'lar var. Onlara siz karışmıyorsunuz. Sizde gözükebilir. Skyrim gözükebilir. Başka oyunlar gözükebilir. Karışmıyorsunuz. Benim burada Morrowind'im var. Doğru mudur? Hemen bir küçük kontrol ediyorum. Doğrudur. Okey. Morrowind'i seçtik. Mod Organizer açıldı. You are starting here first time falan filan diyor. No diyoruz. Evet, karşımızda Morrowind. Gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar. Şunu bir şöyle logo kapatalım. Bakalım neler yapacağız, neler yapmayacağız. Şimdi bu arkada açık kalsın. Ne diyor? No, don't ask again diyoruz buna. Şimdi ilk modumuz neymiş birlikte bakalım. Morrowind Code Patch. Şimdi Morrowind Code Patch'e girelim. Morrowind Code Patch şuradan zaten exe dosyası. Ne yapacağız onu? İndirmiştim ben. Bakın compressed Morrowind Code Patch nerede? Heh, şurada. Şöyle şunu aldım, kopyaladım. Morrowind'in içine atıyorum. Bakın datanın içine değil, Morrowind'in içine. Okey, anlaşıldık. Şunu da şöyle köşeden kapatayım. Orada kapansın. Morrowind Code Patch'i şöyle tıklayıp açıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Yönetici olarak çalıştırmayı unutmayın. Burada bir sürü şey var. Cart var, cürt var, bilmem ne var. Burada zaten bütün önemli şeyler seçili. Bug fixer vesaire. Buradan Apply Chosen Patches diyoruz. Patch Succeed. Geldiği gibi kapatıyoruz, geçiyoruz. Okey miyiz? Okeyiz bence. Tamamdır. Şimdi bir sonraki işlemimiz bu. MGX'e. Yani Morrowind neymiş bunun açılımı? Ne lan bunun açılımı? Morrowind Graphic Extender. Şimdi Graphic Extender'ı aynı şekilde installer'ı var. Installer'ı şurada hemen bende yüklü. Şöyle compressed. Neredeymiş? Heh, şurada gördüğünüz gibi. Buradan exe dosyamızı açıyoruz. Next diyoruz. I agree diyoruz. Next diyoruz. Evet, gel gelelim buraya.
Buradan Morrowind'imizi seçiyoruz dostlar. Şuraya bir güzel yapıştırıyoruz. Sonra next diyoruz. Şuna do not create shortcuts diyoruz. Şuradan install diyoruz. Bakalım ne demişiz. Falan filan, okey. Burada bir işlemimiz var. Bunu bekliyoruz. Bir update'imiz var. O çözülecek. Çözüldü mü? Bakalım hemen. Evet. Şimdi şu ikisini seçimini kaldırdık. Mod Organizer'ı açtık. Şimdi Mod Organizer'ı tekrar geri geliyoruz. Özellikler diyoruz. Uyumluluk. Tüm kullanıcı ayarları. Bunu kaldırıyoruz. Tamam diyoruz. Şuradaki şeyi kaldırmayın. Yönetici olarak çalıştırı kaldırmayın. Tekrar açıyoruz. Evet diyoruz. Bakın böyle bir şey oldu. Artık Morrowind bu şekilde. Şimdi burada Sky falan filan falan filan çıkacak. Bunu yes diyoruz. Bakın şurada bir MGXZ geldi. Eğer size gelmediyse arkadaşlar böyle bir şey ne yapacaksınız? Şuradan edit diyeceksiniz. Tamam mı? Buradan artıya basacaksınız. Add from file diyeceksiniz. Burada zaten var. Bakın GUI. Okey. Onu seçeceksiniz. Okey diyeceksiniz. Şimdi bakalım. MGX'yi seçiyoruz. Run diyoruz. Bakın birazdan açılacak. Evet, geldi. Şimdi buradan Screen Resolution'ı seçeceğiz. Benimki 1366 768. Sizde böyle olmayabilir. Ona ben karışamam. Buradan ben okey 8x dedim. 8x dedim. Bunu 4x dedim. Başka neler yaptım? FPS limiter'ı ben 60 yapıyorum. Hadi 120 yapayım. Tamamdır. Okey. Şimdi Enable Shaders dedim. Display FPS dedim. Shader Setup dedik. Buradan Very High'ı seçtim ben. Modding kısmına geldim. Okey. Save dedim. Shader Setup'a tekrar geldim. Aynen. Güzel. Sonra Distant Land. Bakın şuradan Distant Land var. Bunu açıyorum. Use Distant Land diyorum. From old version MG. Files have not been created or from an older version of MG. Use distant. Ha, okay. Tools table. Ha, şuradan hemen. Şimdi Distant Land Generator Wizard'a şöyle bir kere bastık. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir sürü şeylerimiz var. Select all dedik. Tamam mı dostlar? Buradan continue dedik. Bu size kalmış. Texture'lar size kalmış. Buradan 4K da yapabilirsiniz. 1K'da ama Bence böyle kalması fena değil. Create Land Textures dedik. World Mesh Detail. Dediğim gibi bu size kalmış. Ekran kartınız ne kadar iyiyse bu olay da o kadar iyi olacaktır. High'da bırakıyorum ben. Tabii şu an bir calculate işlemi var. Ben de Create Land Meshes dedim. Şurada falan filan falan filan bir sürü şeylerimiz var. Bunları şuradan gördüğünüz gibi yükleniyor. Create Statics. Bu işlemi de bitirince bir sonraki işlemimize geçeceğiz. Bu yaptığımız işlemi bütün modları yükledikten sonra bir kez daha yapacağız, onu da söyleyeyim. Hemen bu işlem bitsin. Geçelim. Evet, tamamdır. MGX ile işimiz bitti arkadaşlar. Tamam mı? Okey miyiz? Okeyiz. Güzel. Güzel. Şimdi bir sonraki neydi? Morrowind Script Extender. Bakalım burada neler varmış. Derdimiz neymiş? Şöyle şunu şuraya alalım. Evet. Nerede? Bakalım bir bakalım. Tamamdır. Şimdi burada bir adet MVSE. Ben önceden indirdim modlarımı. MVSE dosyamız var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bu ikisini alıp kopyalıyoruz. Morrowind dosyamızın içine yolluyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Yani bir nevi güncelliyoruz. Bunu kapatalım, geçsin gitsin. Şimdi bunu da şöyle bir köşeye fırlatalım. Bu da bitti. Patch for Purists. Purists. Bu modumuzu kuracağız şimdi. Bunu manuel download yapıyoruz. Dediğim gibi Mod Manager download'ı kullanmıyoruz hiçbir zaman. Manuel download yapacağız. Aksi takdirde işi safsaklamaya başlamayın. Manuel download tıklıyoruz, indiriyoruz vesaire vesaire. Neredeymiş? Bakın burada. Şimdi bunun kurulumunu yapalım dostlar. Bakın Mod Organizer'a geldik. Şurada bir CD midi falan var. Şöyle şunu açalım. Neredeymiş? Heh, burada. Bu kalsın, evet. Okey. Bakın şurada. Tamam dedik. Bitti. Bu kadar. Kolaydı değil mi? Bence kolaydı. Okey. Şimdi Bir sonraki modumuza geçiş yapabiliriz. Morrowind Optimization Patch. Hemen işleyelim. Şimdi Morrowind Optimization Patch neredeymiş? Buradaymış. Onu indirdik, manuel olarak kurduk vesaire. Hemen modumuzu yükleyelim. Şimdi şuradan geldik. Nerede? Burada bakın. Morrowind Optimization Patch. Fixed Vanilla Textures. Lake Vision. Evet, bunu da seçelim. Bunu da seçelim. Bu dördü de seçelim dostlar. Güzel. Okey diyelim, geçelim. <clears throat> Tek tek ne yapıyorsam siz de onları yapın ki problem yaşamayın. Tavsiyem. Acele etmeyin. Sakin olun yani. O hazır var olurken <clears throat> şimdi Intelligent Texture biraz gigabyte'lı bir mod. Dediğim gibi önceden modları kurdum. Şurada gördüğünüz gibi 1 GB'lık bir modumuz. Şöyle hemen ben bir kaydımı kontrol edeyim. Kaydımda bir problem yok. Güzel. İnşallah yoktur yani. Ben öyle umuyorum. Varsa çünkü bu video hiç olmayabilir bir daha. Evet, bunu şöyle şuradan seçtik. Burada bir problem yok. Şimdi nerede kaldık? Bunu yapıyoruz. Şimdi dostlar, tekrar açıyoruz Mod Organizer'ı. Şuradan nerede? Bakın Intelligent Textures. Açıyoruz. Atlas Textures'e gerek var mı? Gerek yok arkadaşlar bence. Ya da seçelim. Ne olacak? Bir şey olmaz. Manuel deyince ne oluyor? Şöyle bir kontrol edeceğim. O yüzden. Okay, cancel diyorum buna. Bakın yüklemedim. Manuel'e tıklamayın siz. Ben kontrol etmek için yaptım. Intelligent Textures, Atlas Textures, OK. Bu biraz uzun sürebilir. O var olurken bakın şurada Wood Fix var. Wood Fix'i de hemen manuel olarak indirin. Onu söyleyeyim. Haydi bakalım, bu biraz bizi bekletecek. Ben bir kısacık durduracağım. Evet, bakın şuradan geldi. Ben o sırada durdurdum kaydı. Şöyle Intelligent Textures'ü seçtik. Şimdi Ne kuracaktık bir de? Şuradan hemen. Bakın burada Woodfix var. Nerede bakalım Woodfix'imiz? Ha, burada. Woodfix seçtik. OK dedik. Woodfix'imizi de seçtik. Ha, güzel güzel. Şimdi bunu da yok edelim. Şimdi Better Bodies. Better Bodies bir exe. Onu söyleyeyim. Buradan exe'yi manuel olarak indireceğiz. Onu hemen açalım. Onun haricinde şuraya gidip bir refresh'im var mı? Var. Güzel güzel. Şimdi compressed. Okay. Better Bodies nerede? Better Bodies burada. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Next diyoruz. Buradan biz seçeceğiz arkadaşlar. Bozmayın sakın. Şimdi Morrowind'e geldik. Data Files seçtik. Seçiyoruz. Geri geliyoruz. Tak. Buraya yapıştırıyoruz. Next diyoruz. Burada siz hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Çıplak işte bilmem ne falan filan. Şunu kaldırdık. Yes dedik. Şimdi MO'ya geldik. Refresh dedik. Bakın şuradan şöyle bir şey geldi. Şuradan hemen tak diye seçiyoruz. Harika, harika. Gerçekten harika. Şimdi bu da bitti. Better Bodies'e çöpe atalım. Mage Robes diye bir şey var. Mage Robes. Ona bir bakalım hemen birlikte. Mage Robes. O da galiba fix. Evet. Şimdi Mage Robes'a şöyle manuel download indirdik falan filan. Onu çok şey yapmayacağım. Neredeymiş? Buradaymış. Bakın Mage Robes. Otomatik addon MVS şunu seçtik. Tamamdır. Alternate Dark Mage Robe, Vanilla Style Robe Enchantments. Evet, şu hariç bunları seçiyoruz. OK diyoruz. Ve işimize devam ediyoruz. Hadi bakalım. Güzel olacak, güzel. Bunu da seçtik mi? Seçtik. Tertemiz. Haydi devam. Şimdi burada başka bir şeyimiz var mı? Yok. Kapatalım. Son iki modumuza geldi. Subtle Magic Glow diye bir şey var. Onu da aynı şekilde açıyoruz. Buradan işte manuel download'a tıklıyoruz. İndiriyoruz. Mod Organizer'ı açıyoruz. Neymiş? Buradaymış. Haydi bakalım. Evet. Şimdi Fade Feign Static. Onu nasıl yapacağız? Haydi bakalım. Şöyle onu bir kontrol edelim o zaman birlikte, değil mi arkadaşlar? Bakalım neler olmuş neler olmamış. Şimdi net. Plastic Ha. Şöyle şuradan bir kontrol edeyim hemen. Evet. More transparent versus original. Non-moving. Okey. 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 Bakın şuradan bir fark var. Orijinal, fade, fade. Ha. Anladım, anladım. Anladım. Güzel. Şimdi statik diyoruz. Okey diyoruz. Bunu da seçiyoruz. Güzel. Bunu da hallettik. Şimdi bunu da çözdük. Bakın birlikte çözdük gördüğünüz gibi. Şimdi Better Clothes'a geliyoruz dostlar. Better Clothes. Bu evet exe dosyası. Exe dosyasını indiriyoruz manuel olarak. Nerede exe dosyamız? Burada exe dosyamız. Bakın Better Clothes bilmem kaç. Bunu da seçtik. Evet diyoruz. Falan filan next. Falan filan next. Ben versiyon 2'yi kullanacağım. Next. Aha, kabul ediyoruz next. Şimdi. Nerede o? Burada. Evet. Tam olarak bizden ne istiyor ona da bakalım değil mi? Data files istiyor. Data files seçiyoruz. Seçtik. Buraya data files'ımızı yapıştırdık. Next dedik. Next dedik. Hoppala. Geldi. Next diyoruz. Exit diyoruz. Evet. Kontrolümüzü sağlayalım. Refresh diyelim. Bakın şurada. Bakın şurada, şurada, şurada. Okey. Refresh. Güzel, güzel, tertemiz. Evet dostlar. Güzel oldu. Ben sevdim, beğendim. Hoş oldu. İlk videom buydu. İlk videoyu hemen yayınlayacağım. Bir sonraki videoları şimdi buraya kadar yaptınız olabilirsiniz. Bu zamana kadar yaptınız. Evet. Belki de sona geldiniz ve diyorsunuz ki hocam diğer videolar nerede? İlk videoyu hemen yayınlayacağım. Sonraki videolar bildiğiniz bir anda hepsi aynı anda gelebilir veya yine aynı şekilde sıra sıra atabilirim. Tamamıyla benim psikolojime kalan bir şey ya da bütün videolar bir anda gelebilir. Dediğim gibi Üşenebiliyorum bazen. Bir de uzun süredir atmıyorum. Bu olayları yaptıktan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar kapatıyoruz her şeyi. Klasik bir şekilde. Hiçbir şeye dokunmuyoruz. Kapatıyoruz. Böyle kapattık. Falan filan. Şunları da böyle tak. Tak. Tak kapattık. Evet. 10 tane mod. Daha doğrusu evet 10 tane mod. Hatta 11 tane. Yok 10 tane. Bu mod organizer mod değil. 10 tane mod kurduk. Teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Eğer bir sonraki bölüm varsa hemen bir sonraki bölüme geçmeyi unutmayın. Abone olun, likelamayı unutmayın. Sizi seviyorum. Beni paylaşmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.